Mısır Premier Lig takımı Al Ahly teknik direktörlük görevi için listesine Trabzonspor'un eski teknik direktörü Abdullah Avcı'yı ekledi. Al Ahly, Abdullah Avcı ile görüşmelere başladı. Abdullah Avcı'nın ekibinde yer alan Önder Karaveli'den konuyla ilgili açıklama geldi. Radyo Spor'da Salim Manav'ın canlı yayın konuğu olan Önder Karaveli, "Bana gelen teklifleri geri çeviriyorum. Sebebi Abdullah Hoca, Avcı ile çalışmaya devam edeceğim. Abdullah Hocam ve ekibi çok değerli, her an öğrenmeye açığım. Al Ahly ismi doğru. Evet, teklif geldi. Al Ahly Sportif Direktörü, Abdullah Hoca ile yaklaşık bir hafta önce görüştü. Al Ahly'de adaylardan birisiyiz. Mahmoud Trezeguet'in olması bizim için önemli bir artı, Trabzonspor'dan tanıdığımız ve çalıştığımız bir isim. Abdullah Hoca'ya sadece Al Ahly'ye değil yurt dışından başka teklifler de geldi dedi.